Bu çingene kadın kendini tehlikenin ortasına bırakabilecek kadar güvenen bir figür. Aslan mı? Korku değil, korkunun kontrol altına alınmış hali. Yani bastırılmış öfke, dizginlenmiş içgüdü gibi. Ressam Henri Rousseau bir akademisyen değildi. Perspektif bilmezdi, ışığı doğru kullanmazdı ama resim yaparken kendini kaybederdi. Belki de bu yüzden tablo bizde garip bir etki bırakıyor. Hiçbir şey olmamış gibi duran ama bir şeylerin de her an olabileceği bir sessizlik içerisindeyiz. Ressam kendi resmini şiirsel bir dille şöyle anlatır. Ut eşliğinde şarkı söyleyen gezginci çingene yorgun düşmüştür ve derin bir uykudadır. Yanı başında su testisi vardır. Aniden bir aslan çıka gelir. Kızı koklar fakat kıza dokunmaz. Her şey bir ay ışığında yüzmektedir ve şiirsel bir anlatım vardır. Olay kuru bir çöl ortasında gerçekleşir. Peki sizce bu tabloya göre uyumak mı ya da uyanmak mı cesaret ister?